Apsiyon'da site yöneticilerinize aldırdığınız eğitimleri kaydedebilir ve bu eğitimleri personel bilgileriyle ilişkilendirebilirsiniz. Eğitim kaydı yapmak için sol taraftaki menülerden Site, Eğitim Formları alanına gelin ve Yeni Kayıt butonuna tıklayın. Eğitim detaylarını gireceğiniz parametreler karşınıza gelecektir. Eğitimin başladığı ve sona erdiği tarihi yazın. Eğitiminizin konusunu belirtin ve eğitimle ilgili açıklamaları ekleyin. Eğitimi veren kişi ya da firma bilgilerini girin. Eğitimin gerçekleştiği yeri ve toplam süresini belirtin. Bu adımlardan sonra katılımcıları eklemek için katılımcılar alana geçin. Yeni katılımcı ekleyerek eğitime katılan personelleri seçin. Seçilen personellerin görevi ve iletişim bilgileri otomatik olarak sistemde görünecektir. Kayıt işlemi tamamlandığında bu eğitim bilgisi personel kartının eğitimler sekmesinde görüntülenecektir. Bu işlemlerle eğitim kayıtlarınızı kolayca yönetebilir ve personellerle entegre edebilirsiniz.